Brezilya, Rio de Janeiro'dan 26 yaşında bir kadın olan Nina Mandin, hayatında her zaman her şeyin yolunda gittiğini düşünmüştü. Nişanlıydı ve partneriyle hayatında yeni bir sayfa açacak olmanın heyecanını yaşıyordu. Ancak nişanlısı hakkında şok edici bir keşifte bulununca dünyası başına yıkıldı. Her şey Nina'nın çocukları gibi sevdiği Fransız Buldoğullarının sıkıntı belirtileri gösterdiğini fark etmesiyle başladı. Vücutlarının her yerinde morluklar ve mavi noktalar vardı ve nişanlısından korkuyor gibiydiler. Nina bunun neden olduğunu anlayamıyordu ve olayın temeline inmeye kararlıydı. Bir şeylerin yolunda gitmediğinden şüpheleniyordu ama ne olabileceği hakkında hiçbir fikri yoktu. Sonuç olarak Nina, evine güvenlik kameraları kurmaya karar verdi. Etrafta yokken neler olup bittiğini bilmek istedi ve görüntülerin bazı cevaplar vermesini umdu. Görüntüleri incelerken gördüklerine inanamadı. Nişanlısı buldozerlerinden birine vahşice vurup tekmelerken kameralara yakalandı. Görüntüler korkunçtu ve izlerken Nina'nın kalbi kırıldı. Nina'nın nişanlısına olan sevgisi görüntüleri izlerken bir anda yok oldu. Köpeklerinin çektiklerinden dolayı mahvolmuştu ve tekrar incinmeleri düşüncesine katlanamıyordu. Hayvanlara bu şekilde davranan biriyle ilişkisini sürdüremeyeceğini biliyordu ve bitirmeye karar verdi. Düğünü düşünmüyorum bile. Acım köpeğin çektiklerini görmek, dedi Nina. Nina'nın hikayesi hayvan istismarının belirtilerinin farkında olmanın ve hayatımızdaki hayvanları korumak için harekete geçmenin önemini hatırlatıyor. Ayrıca teknolojinin gerçeği ortaya çıkarmaya ve haksızlığa uğrayanlara adalet getirmeye yardımcı olma gücünü gösterir. Nina'nın köpeklerine olan sevgisi nihayetinde onu harekete geçmeye ve onları daha fazla zarar görmekten korumaya yöneltti. Nina tereddüt etmeden düğünü bir anda iptal etti. Sevdiği adamın bu kadar iğrenç hayvanlara eziyet edebileceğine asla inanmazdı. Ama evlenmeden önce öğrendiği için mutluydu. Nina, onun her zaman kendisine, ailesine ve hatta köpeklere karşı çok sevecen biri olduğunu düşünmüştü. Ancak hepsi sadece bir oyundu. Nina uzaktayken erkek arkadaşının sadık yavrulara karşı gerçek tavrı su yüzüne çıkacaktı. Bu bir şoktu çünkü insanları tanıdığımızı sanıyoruz ama gerçekte tanımıyoruz, dedi. Ama şimdi kanun önünde adalet istiyoruz, diye ekledi. Eski erkek arkadaşını tüm dünyaya ifşa eden görüntüleri internette yayınladı. Ayrıca hayvan zulmüyle suçlanması için çağrıda bulunan bir çevrim içi imza kampanyası düzenledi. Nina'nın hikayesi hızla viral oldu ve imza kampanyasına katılmak için 30 binden fazla insanı topladı. Polis raporu araştırdı ancak bulguları kamuoyuna açıklanmadı. Videonun yayınlanmasından bu yana vatandaşları tarafından yaygın bir tiksintiyle karşı karşıya kalan adam kendi ülkesinde firarda. Nina'nın hikayesi hayvan zulmüne karşı konuşmanın önemini güçlü bir şekilde hatırlatıyor. Hepimiz bu tür davranışlara karşı tavır almalı ve bundan etkilenenleri desteklemeliyiz. Nina'nın köpeklerine olan sevgisi nihayetinde onu harekete geçmeye ve onları daha fazla zarar görmekten korumaya yöneltti. Ve bunu yapmadaki cesareti hepimize ilham vermeli. Hepimiz uyanık olmalı ve hayvan istismarı şüphelerini bildirmeli ve bundan etkilenenleri desteklemeliyiz.
Bir hayvana kötü muamele yapıldığından şüpheleniyorsanız, yerel hayvan koruma kuruluşunuzla veya polisle iletişime geçin. Birlikte hayvanların hayatlarında bir fark yaratabilir ve onlara hak ettikleri saygı ve nezaketle davranılmasını sağlayabiliriz. Lütfen bu hikayeyi arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşın. Hayvan zulmü konusunda farkındalık yaratarak bu korkunç soruna bir son vermeye yardımcı olabiliriz.